Ben başta biraz görüntü aldım. Sonra bir ekip vardı. O da yok.
Ben yürüyecektim. Kamerayı verince yürümekten vazgeçtim.
Bak, Vatan abi soru sordu. Sordu mu?
Mehmet'im torunuma sarılıp senin kokunu içime çekiyorum her gün. Ama olsun oğlum. Olsun vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun kuzum. Mehmet'im büyüdüğünde eğer bu vatana bir evlat daha gerekirse o da senin gibi seve seve canını verir. Oğlum, şehidim, Hüseyin'im.
Valilik makamı çelengini sunmak üzere Valimiz Sayın Eyüp Tepe teşriflerini arz ederim.
Üçüncü Ordusu'na bağlı on birinci Kolordu ve ikinci Süvari Tümeni Rusların kuvvet çoğunluğu bölgesindeki birliklerini tespit edecek. dokuzuncu Kolordu Kışlaköy, Çatak, Karaorgan istikametinde Rus birliklerinin yan ve gerilerine taarruz edecek. onuncu Kolordu ise Oltu, Bardı, Sarıkamış istikametinde Rus birliklerinin gerisini keserek Sarıkamış ve Horasan arasında kalan Rus birliklerinin imha edilmesini sağlayacaktı.
Ülkemizi hep beraber muasır medeniyetler seviyesinin üstüne taşıyacağız. Bizler ve sizler bir olarak, beraber olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet payidar olması için gece gündüz hiç durmadan çalışacağız, yürüyeceğiz ve koşacağız. Haykırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Geçmiş olduğumuz e, Sayın Bakanım, İstanbul'dan çıkarak İstanbul'dan aldığımız toprağa geçmiş olduğumuz illerin valileri ve belediye başkanlarımızın toprak ilaveleriyle Bolu, Sinop, Samsun, Trabzon, Arhavi, Artvin, Şavşat, Ardahan, en son Kars valimizin de buz ilavesiyle arz ediyorum efendim. Beş seneden bu yana Bisiklet Federasyonu İstanbul İl Temsilciliği olarak biz de minnet borcumuzu şehitlerimize böyle ifade etmeye çalışıyoruz. Sayın Federasyon Başkanımız da milli forma vererek genel klasmanda ilk beşe giren Avrupa Şampiyonu ve bisik-, M T B Balkan Şampiyonu bisikletçilerimizle geliyoruz efendim. Müzeye verilmek üzere arz ediyorum. Kahraman bisikletçilerimizin formasını arz ediyorum.
Evet arkadaşlar, gençliğimizin nelere kadir olduğunu görüyorsunuz. Bisikletle gelen, yürüyerek gelen, koşarak gelen ama hepsinden önemlisi bu vatan, bu millet için, kutsal değerleri için her şeye göze alan ve canını feda etmek için bir saniye olsun gözünü kırpmayan bir ecdadın torunlarıyız. İnşallah bizler de hiçbir zaman ileri yürüyüşümüzde geri adım atmayacağız. Teşekkür ediyorum.
Ve telsizden sizlere sesleniyor efendim.
On dört bin. Üç bin. Şehitlerimize çelenk.
Bir damla asil kanda bin mucize saklıdır. Bu topraklar, bu gökyüzü solo Türkiye inanmakta haklıdır. Sol tarafınızdan hak ettiğine Ve otuz metreye alçalıyor. Sol tarafınızdan hakimi olduğunu bildirircesine yavaş uçuş için yaklaşmakta. Dünyada bir F on altı uçağını asla bu kadar düşük bir süratte göremezsiniz. Evet, sol tarafınızdan yavaş uçuş için yaklaşıyor. Ve dünyada bir F on altı uçağını asla bu kadar düşük bir süratte göremezsiniz.